Tablo böyle olunca ne oldu? Yasaklar geri geldi. Neye üzülüyorum biliyor musunuz en çok? Ne zaman bu bizim ihmalkarlığımız, tedbirsizliğimiz, sorumsuzluğumuz, biraz net konuşacağım. Yani bizden daha genç diye tabir edilen insanların yaptıkları hal ve hareketler, bunların bedeli ve cezasını ne yazık ki 65 yaş ve üstü ödüyor. Hem Allah muhafaza Covid'e yakalandıklarında mücadele etmeleri çok zor. Yani ölümcül oran onlarda çok daha yüksek. Hem de zaten onların küçücük, daracık bir sosyal hayatları var. Hani birazcık dışarıya çıkıyorlar. O yaşlarda eklem, romatizma, fiziksel bir takım ihtiyaçları var. Biraz yürüyüş yapmaları gerekiyor. Ne bileyim bir parkta oturup 2-3 arkadaş orada bir dertleşmeleri gerekiyor. Birazcık sosyalleşme hakları var. Bir de ulaşımda biliyorsunuz en azından bir serbestileri var. Bir yere gitmek gerekiyorsa en azından o ihtiyaçlarını görmek adına. Şimdi bir kısmı kısıtlandı. Detaylar birazdan haberimizin içinde. Yerinde karar döneminde biliyorsunuz valilikler il hıfzıssıhha kurullarıyla birlikte bu kararlara anında yaptırım uyguluyorlar. Dolayısıyla Eskişehir Valiliği bir açıklama yaptı. O kararlar geldi. Böyle devam ederse bununla sınırlı kalmayacak. Hani daha kötüsü de olacak ama en azından kendimizi düşünmüyorsak birazcık onları düşünelim. Annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz, aile büyüklerimiz. Onların zaten bir parça sosyalleşme, bir parça ihtiyaçları olan hakları da ellerinden aldığımızı ne olur unutmayalım.
Sağlık Bakanlığı'nın yeni haritasında 39 il tamamen kırmızıya dönerken haritanın tek mavi yanı düşük riskli ili olarak Şırnak kaldı. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı 13-19 Mart il bazında haftalık vaka sayılarını gösteren haritaya göre Eskişehir'deki vaka sayıları da fırladı. Eskişehir'de her 100 bin kişide görülen vaka oranları 116,56 olarak kaydedildi. Geçtiğimiz hafta 74,59 olan rakam bu hafta 100'ü de aşınca Sağlık Bakanlığı'nın daha önce açıkladığı tabloya göre Eskişehir'de kırmızı iller arasına girdi. Mutant virüsün hızla yayıldığını ve 3. dalganın geldiğini belirten bilim kurulu üyeleri, iller renklerine göre önlemlerini almalı uyarısı yaparken, Mart ayının başında başlayan normalleşme sürecinin ardından vaka sayılarındaki artışla ilgili açıklama yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, mevcut uygulamaların bir süre daha devam edeceğini belirterek yasakların hemen geri gelmeyeceğini duyurmuştu. Ancak tedbirlere uyulmadığı takdirde artan vaka oranlarına göre yasakların ve kısıtlamaların kaçınılmaz olduğunu da sözlerine eklemişti.
Bu kapsamda çok yüksek riskli iller arasına giren Eskişehir'de pazar günleri sokağa çıkma yasağının gelmesi bekleniyor. Öte yandan ortaokulların kapatılması, halı saha ve yüzme havuzlarının hizmet vermemesi ve nikah merasimlerinin 100 kişiden 50 kişiye indirilmesi de gündemde. Hafta içi 65 yaş üstü ve 20 yaş altına serbest olan sokağa çıkma yine belirli saatlerle kısıtlanacak. Eskişehir İl Umumi Hıfzı Sıha Kurulu 65 yaş ve üzeri vatandaşlar için bazı kısıtlama kararları aldı bile. 22 Mart Pazartesi gününden itibaren 65 yaş ve üzeri vatandaşlardan iş yerleriyle ehliyetlerini gösteren çalışma, SGK kaydı gibi belgeyi ibraz eden çalışanlar, sağlık randevusu olanlar, özel gereksinime muhtaç çocuğu olanlar, bakıcılık faaliyeti yürütenler hariç diğer herkese sabah 7 ila 9, akşam 16.30 ile 18.30 saatleri arasında şehir içi toplu ulaşım araçlarını kullanmalarının kısıtlanmasına ve pazar yerlerindeki yoğunluğu azaltmak üzere 65 yaş ve üzeri vatandaşların 12'den önce pazar alışverişlerini tamamlamalarına karar verildi.